Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle yepyeni çok güzel Can Yaman'dan yeni karelerle yine sizlerin karşınızdayız. Can Yaman Tudors projesiyle birçok ülkede damgasını vurdu ve sadece Türkiye değil, Türkiye'nin dışında da reklamları yayınlandı. Ve Can Yaman 2 günde 100 tane gömlek giyerek rekor kırdı ve çok güzel kareler çektirildi. Ben de sizler için gömleklerden kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Şahane gömleklerle olan resimlerini Can Yaman'ın sizlerle sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman birkaç projeye imzasını attı ve çok iyi yerlere geleceğinden eminim. Ve çok iyi tarzı var, çok iyi gömlek çok yakışıyor ve Can Yaman günlük hayat tarzında da gömleği çok sevdiğini vurgulamıştı. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere.